Yusuf, ne yapıyorsun?
Arabamı diziyor ya.
Ben sana ne getirdim? Bir sürpriz var sana. Bak sana hem de düğmeli bir pervane getirdim.
Çalışmıyor.
Niye çalışmıyor?
Pil bitmiş.
Pili mi bitmiş anneciğim? Daha yeni aldık. Pili mi biter Yusuf onun ya?
Evet anneciğim, pil bitmiş bunun.
Pili mi bitmiş? Aa, onun arkasını açalım, piline bakalım, olur mu Yusuf?
Tamam.
Yok Yusuf, bu çalışmıyor anneciğim ya. Al bakalım. Evet oğlum, bitirmişsin. Ver bakalım, ver bakalım, olmuş mu? Hadi bakalım çalışıyor mu? Bir açalım bakalım bunun arkasını Yusuf. Bak bunun arkasında evet pil var bir tane. Pili mi acaba oynadı?
Evet çalış.
Bir bas bakalım düğmesine, dönüyor mu Yusuf? Aha evet, biz Yusuf oyuncağını tamir etti.
Evet, ben tamir ediyordum. Oyuncağımı tamir ettim. Bak dönüyor.
Evet, aferin oğluma, benim oğlum oyuncağını tamir etti.
Çalışıyor.
Bas bakalım dönüyor mu? Evet, çalışıyor Yusuf.
Evet diyor.
Evet çalışıyor, benim oğlum tamir etti oyuncağını.
Evet.
Çok güzel değil mi? Bir bana çevir bakayım nasıl dönüyormuş, merak ettim ben. Aa, bence şu kağıtları tutmalısın anneciğim. Şurada kağıtlar var ya, kağıtları geriye al. Bas şimdi. Çalışıyor. İstediğin gibi oldu mu Yusuf?
Evet, dönüyor kendi kendine.